on dokuz kırk altıyı gösteriyor saatlerimiz, aranın ardından Ana Haber T R T bir'de devam ediyor. Bir kez daha hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Denizli'de evinde cansız bedeni bulunan üniversite öğrencisi Aleyna Yurtkölesi'nin cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Genç kadının boğularak öldürüldüğü belirlendi. Cinayeti itiraf eden Aleyna Yurtkölesi'nin İran uyruklu eski erkek arkadaşı gözaltına alındı.
Aleyna Yurtkölesi yirmi iki yaşındaydı. Pamukkale Üniversitesi Tarih Bölümü öğrencisiydi. Denizli'nin Pamukkale ilçesinde yalnız yaşadığı apartman dairesinde cansız bedeni bulundu. Genç kadının vücudunda herhangi bir darp izi yoktu. Ancak adli tıptaki otopside boğularak öldürüldüğü tespit edildi. Polis katil zanlısını bulmak için kamera kayıtlarını incelemeye aldı. Binaya giren bir kişiyi boynundaki dövmeden teşhis etti. Saklandığı adreste yakalanan İran uyruklu şüphelinin emniyetteki ilk ifadesinde suçunu itiraf ettiği öğrenildi. Aleyna Yurtkölesi'nin cenazesi Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'ndeki işlemlerin ardından yakınları tarafından teslim alındı. Genç kadının cenazesi Manisa'da toprağa verildi.
Annesine çarpıp yaralanmasına neden olan kişiyi yıllar sonra bulup öldürdüğü gerekçesiyle aranan eski polis memuru Mustafa Ateş İstanbul'da yakalandı. Dört yıldır aranan Ateş'in isim değiştirip Irak vatandaşlığına geçtiği belirlendi.
Irak'a uçmak için Sabiha Gökçen Havalimanı'na gitti. Şüphe üzerine parmak izi alındı. Gerçekte böylece ortaya çıktı. Eski polis memuru Mustafa Ateş iki bin on yedide Mersin'de işlenen Volkan Düzgün cinayeti zanlısı. iki bin dokuz yılında annesini arabasıyla çarpıp yaralayan Düzgün'ü öldürdüğü gerekçesiyle aranıyordu. O zaman on sekiz yaşında olan Mustafa Ateş cinayetin ardından Irak'a kaçtı. Vatandaşlık alıp ismini değiştirdi. Eski polis memuru Irak pasaportuyla Türkiye'ye giriş yaptı. Tekrar bu ülkeye dönmek üzere Sabiha Gökçen Havalimanı'na gittiğinde şüphe üzerine parmak izi alındı. Gerçek kimliği de bu sorgulamada belirlendi. Dört yıldır aranan Mustafa Ateş tutuklandı.
İstanbul'da bir banka şubesine giden üç şüpheli alarmın çalmasıyla korkuya kapıldı. Ancak boş gitmeye de niyetleri yoktu. Buldukları bir elektrikli ısıtıcıyı alıp kaçtılar. Polis hırsızların kimliğini tespit etti.
Hırsızlık için bankaya girdiler. Alarm çalmaya başlayınca paniklediler. Elektrikli ısıtıcıyı alarak kayıplara karıştılar. İlginç hırsızlık olayı sabah saatlerinde İstanbul Şişli'de yaşandı. Bir bankanın şubesine gelen üç şüpheli kapıyı zorlayarak açtı. İçeriye girmeleriyle alarm çalmaya başladı. Korkan hırsızların banka şubesinden boş çıkmaya niyeti yoktu. Hemen etrafı kolaçan ettiler. Sadece bir elektrikli ısıtıcı bulabildiler. Onu alarak kaçtılar. Şikayet üzerine ekipler olay yerine sevk edildi. Güvenlik kameralarını izleyen polis zanlıların kimliklerini belirledi. Üç kişinin yakalanması için çalışma başlatıldı.
Sayın seyirciler, Tekirdağ'daki Musevi Mezarlığı bir kez daha kapısız kaldı. Bir ton ağırlığındaki kapı iki yılda ikinci kez çalındı.
Gece mezarlığa gittiler, bir ton ağırlığındaki demir kapıyı söküp götürdüler. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki Musevi Mezarlığı'nın kapısı ikinci kez hırsızların hedefi oldu.
Bir buçuk yıl önce etrafındaki e, korumak için yaptırdığımız ferforjeler çalındı. Kapısını çaldılar. E, şimdi ikinciye tekrar çalınmış, sizler vesilesiyle bir kere daha duydum. Üzülmemek mümkün değil. Bu şehrimizin girişinde aslında görünen bir noktada. Bu anlamda e, şehir güvenliği konusunda daha hareket etmemiz gereken çok şey var. Onu gösteriyor.
Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. iki yüz elli yıllık Musevi Mezarlığı Çorlu Belediyesi tarafından iki bin on dört yılında bakıma alınmış, etrafı beton duvar ve demir korkuluklarla çevrelenmişti. Kapı da bu çalışma sırasında yenilenmişti.
Yurdun doğusunda Sibirya soğukları hakim, sıfırın altında yirmi bir dereceyi gören Ağrı en soğuk kentimiz oldu. Bazı illerde soğuk havayla birlikte sis de hayatı olumsuz etkiledi.
Kar yağışına hasret kalan Doğu Anadolu'da şiddetli soğuklar sürüyor. En soğuk kent sıfırın altında yirmi bir dereceyi gören Ağrı oldu. Muş'ta soğuk hava ve nem ağaçların üzerinde kıraya dönüştü.
Güzel görüntüler e, çektik. E, ağaçların kırağı oluşması, e, derelerin e, buz tutması, bunlar çok güzel görüntüler. Tabii ne kadar üşüdüksek de bu görüntüler içimizi ısıttı.
Hava çok soğuk, ağaçlar, dereler, bitkiler don tutmuş. Biz de fotoğraf çektik bunlarla.
Çocuklarsa dik yamaçlarda kayarak eğlendi. Elazığ'da yoğun sis ulaşımı aksattı. Bazı uçak seferleri görüş mesafesinin düşmesi nedeniyle iptal edildi. Bilecik'le Bolu'da D yüz karayolunda da sis sürücüleri zorladı. Trafik ekipleri sürücüleri yakın takip ve aşırı hız yapmamaları konusunda uyardı.
Kış aylarında soğuktan cildimiz etkileniyor. Fark etsek de fark etmesek de etkileniyor ve cilt bakımının da önemi kış aylarında artıyor. Kuruluk ve çatlakları önlemek için cildi soğuk hava ve güneş ışınlarından koruyup nemli tutmak gerekiyor.
Sert ve soğuk havalarda cilt hassaslaşıyor. Kış aylarında dikkat edilmesi gereken en önemli konu cildin nemlendirilmesi.
Soğuk havaların cilde en büyük zararlarından biri ise nem kaybından dolayı oluşan kuruluk. Bunu önlemenin yolu ise sağlıklı beslenmek ve cildimizin açıkta kalan bölgelerini soğuktan korumaktan geçiyor.
Cildiniz ne yediğinizdir. Yani sizin cildinizin iyi olması için e, vitaminlerinizin, minerallerinizin, beslenmenizin hepsinin iyi olması gerekiyor. Bizim güneş kremlerini, güneş koruyucuları mutlaka kullanmamız lazım.
Dışarı çıkmadan önce kesinlikle güneş kremimi sürüyorum. Ee, burada hani ayaz olduğu için buff'ımızı takıyoruz yüzümüze. Şu ellerimiz için yine nemlendirici sürüyoruz. Sonra yine eldivenimizi takıyoruz.
Sadece soğuk hava değil, kış güneşi de cilt için tehdit.
Şimdi güneş ışınları e, kışın aslında çok daha fazla yansıyor. Dikkat ederseniz e, güneş, e, kar, e, beyaz ışık e, olarak bize yansıyarak da geliyor. Güneşli ve karlı havalarda da cildimizi korumak çok önemli.
Güneşten yeterli seviyede korunmak deri kanserinin de önüne geçiyor.
Koronavirüs salgını öğrencilerin hayallerini de yarım bıraktı. Liseye adım atan öğrenciler sadece iki hafta okula gidebildi. Üniversiteyi kazanan gençlerse hayallerindeki o kampüsleri, o amfileri henüz göremedi bile.
Yıl boyunca çalıştılar. Hayal ettikleri başarıya ulaştılar ama kazandıkları okulların sıralarına bile oturamadılar. Mert Öztimur, okulunu görmeye hasret binlerce üniversite öğrencisinden biri. Karabük Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyor.
Arkadaşlarımızla da sanal ortam üzerinden sohbet ediyoruz. Derslere öyle katılıyoruz. Yani öğretmenlerimiz üstümüze düşüyor ama ben bir kütüphanede arkadaşlarımla oturup ders çalışmayı, koridorlarda arkadaşlarımla birlikte sohbet edip gezmeyi, kampüste oturup bir çay içmeyi hep hayal etmiştim.
Safiye Dinç de Kayseri Erciyes Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandı. O da Mert gibi okulunu sadece internet üzerinden görebildi.
Bir okul açılsın. En büyük hayalim bu. Sonra tabii amfiyi falan merak ediyorum. E, ikinci sınıftaki öğrencilerden duyduğum kadarıyla büyük amfilerde işliyorlarmış bazı dersleri. Onları çok merak ediyorum.
Koronavirüs yeni liseli olanların da heyecanını yarım bıraktı. Eren Karaduman, Ankara Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin sıralarında kısa bir süre oturabildi.
İki hafta okula gittim. Bu gerçekten güzel bir şeydi. Keşke okul hep böyle devam etseydi. Online eğitim de gayet ideal ama yani okuldaki sempatiyi hiç alamıyorum.
Hüda Berra Koçyiğit de bu yıl Ankara'da Ümitköy Kız İmam Hatip Lisesi'ne başladı.
Okula gitmeyi istiyorum çünkü çok uzun süre evde kaldık. Hem L G S temposunda hem de bu seneye evde başladık. Arkadaşlarımla daha çok tanışmak, hocalarımla daha fazla iletişim kurmak istiyorum.
Uzaktan eğitime alışsalar da hepsinin hayali okulun havasını tam anlamıyla soluyabilmek.
En çok tercih edilen isimler belli oldu. Geçen yıl iki bin yirmi yılında Türkiye'de bir milyon doksan bir bin yüz kırk üç bebek dünyaya geldi. Peki bebeklere en fazla hangi isimler verildi? Mesela koca Türkiye'de sadece bir kişide bulunan bir isim var. O ne? Gelin şimdi bir göz atalım.
Kızlarda Zeynep, erkeklerde Yusuf. Geçen yıl en çok tercih edilen isimler açıklandı. Kız bebeklerden on bir bin yüz yetmiş dokuzuna Zeynep, yedi bin üç yüz on altısına Elif, altı bin üç yüz otuz beşine ise Defne ismi konuldu. Erkek bebeklerden de yedi bin beş yüz kırkına Yusuf, altı bin iki yüz otuz altısına Miraç, altı bin iki yüz yirmi ikisine Eymen ismi verildi. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü, iki bin yirmi yılında dünyaya gelen bebeklere konulan isimlerle ilgili verileri açıkladı. Geçen yıl Türkiye'de beş yüz elli dokuz bin yedi yüz elli üç erkek, beş yüz otuz bir bin üç yüz doksan kız bebek dünyaya geldi. Erkek bebeklere isim verilmesinde aile büyüklerinin isimlerini taşıması hassasiyeti ön plana çıktı. Kız bebeklere popüler isimler koyma eğiliminin daha yaygın olduğu görüldü. Geçen yıl bazı isimlerse yalnızca tek bir bebeğe verildi. Bunlar arasında Zeynep Göknil, Seyyah Devrim, Açela Nur, Yusra Çiğdem, Abbas Efe, Alpargu isimleri dikkat çekti.
Bebekler hoş gelmişler dünyaya, ömürleri güzel olsun. Sayın seyirciler, polis ekipleri sokak hayvanlarını yalnız bırakmadı. Hakkari'de Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekipleri iş başındaydı. Polis Haydi uygulaması üzerinden gelen çağrıları değerlendirdi ve sevimli dostlarımızın ihtiyaçlarını karşıladı.
Sokak hayvanları için belirli noktalara mama bıraktılar. Yavru hayvanları sütle beslediler. Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekipleri yardıma muhtaç sokak hayvanlarını yalnız bırakmıyor.
Sokak hayvanlarımız ve başıboş hayvanlarımızı e, mama vermek suretiyle, onları beslemek suretiyle, yeri geldiğinde barınaklara yerleştirmek suretiyle onlara da onlarla da ilgileniyoruz. Onların yaşam alanını rahatlatmaya e, ve yaşam alanlarını genişletmeye çalışıyoruz.
Hakkari'de Haydi uygulaması üzerinden gelen çağrıları değerlendiren polis ekipleri can dostları besledi.
Şehrin çeşitli kesimlerinde bulunan başıboş hayvanlara yiyecek, içecek, mama ihtiyaçlarını karşılamaları için e, gerekli malzemeleri götürüyoruz ve ellerimizle besliyoruz gerek, gerektiği yerlerde.
Hayvan durumu izleme uygulaması Haydi ile sokak hayvanlarına yönelik şiddet olayları ve yardıma muhtaç hayvanlar ihbar edilebiliyor.
Bilim insanları cüce bir zürafa keşfetti. Nigel ismi verilen cüce zürafa olması gerekenden yüz elli altı santimetre, yani bir buçuk metre daha kısa.
Boyu iki metre elli dört santimetre. Olması gerekenden yüz elli altı santimetre kısa. O bir cüce zürafa. Namibya'da incelemelerde bulunan bilim insanları cüce bir zürafa keşfetti. Bu zürafanın bacakları olması gerekenden daha kısa ve kalın. Normalde ortalama dört metre on santimetre olması gereken boyuysa iki metre elli altı santimetre. Görüldüğü ilk zamanlar yavru sanılan cüce zürafaya Nigel ismi verildi. Zürafalarda cüceleşmenin nedeni belli değil. iki bin on beş yılında Uganda'da da bir cüce zürafa keşfedilmişti. Bilim insanları bu durumun etkilerini belirlemek için iki zürafayı da yaşamları boyunca izlemeyi planlıyor.
Bu haberle veda ediyoruz. Her daim güzel haberlerle, iyi haberlerle huzurlarınızda olabilmeyi diliyoruz. Bültenimizin ardından tövbeler olsun bu ekranda olacak. Mutlu bir akşam, mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum efendim. Hoşça kalın.